Genç bir bayan, Amerikalı, bir Müslüman gençle diyor ki bir ara muhabbet dinlere geldi ve ben ona sordum senin dinin ne diye. O da çok da ilgili değilim ama bizim dinimiz şöyle şöyle işte bir kitabımız var. Merak ettim dedi. Bana bir tane verebilir misin? Çünkü ben dindarım. Yani işte İncil okumalarına katılırım, kiliseye devam ederim. Merak ettim sizinkinde olur getiririm dedi. Verdi bana, okuyorum. Zaten batıl bir şey. Yanlışı görürsem iyinin daha bir kadrini bilirim, değerini bilirim. Fakat zaman geçti. Gözümün önünde beliren hakikat karşısında artık Hristiyanlığın vaktiyle Allah'ın gönderdiği tek bir tanrıyı, tek bir yaratıcıyı ve ona karşı saygıya davet eden bir inançken bozulduğunu anladığım, fark ettiğim ve Kur'an'ın bize anlattığı o yegane tek ilaha karşı bütün insanlar, peygamber de dahil, hepsi bir beşer ve kuldan ibaret. Ona saygı duymalıyız. Sadece ona eğilip ona secde etmeliyiz. İslam'ın bu tertemiz öğretisi karşısında hayır demeye daha fazla cesaretim kalmadı.